Deprem büyük bir problem. Türkiye için zaten çok daha büyük bir problem ve bu yıl birçok defa deneyerek, yaşayarak daha doğrusu gördük. Bu konuyla alakalı aslında hani ne kadar doğru bu kelimeyi kullanmam ama şanslıyız. Çünkü o depremi yaşayan biri var aramızda. Kendisi herhangi bir yaralanma almadı, herhangi bir zarar görmedi neyse ki. Ben Armi'den ufak bir o süreci anlatmasını istiyorum. Yani nasıl oldu, ne oldu, sonrasında ne oldu? Yani çok aslında dünya geneline baktığımız zaman çok büyük bir deprem olmamasına rağmen başka depremlerle kıyasladığımız zaman bu kadar ciddi bir yıkımın olmasının sebebi neydi? Hani bize bir açıklayabilir misin İzmir depremini yaşamış biri olarak o depremi?
Yani evet, bizim yaşadığımız süreç cidden zorluydu. Oturuyorduk işte, klasik öğle vakti işte 3 sularıydı. Büyük bir sallantı oldu işte, ben odamdaydım. Yani çıkmadım bir şekilde, direkt yatağımın yanına geçtim. İşte bizim binalarımız zaten eski binalar olmasına rağmen belli bir deprem yönetmeliğine göre, 1975 deprem yönetmeliğine göre yapılmış evlerde herhangi bir çatlak bir sorun yaşamadık. Bir de bulunduğu zemin yapısı itibariyle yüksek tepede bir yerdeydi. Onun için herhangi bir sorun bizim semtimizde de olmadı. Daha çok nasıl anlatsam, daha çok delta, yumuşak tip, kumlu, kirli, karışık zeminlerin olduğu ilçelerde biz sorunlar yaşadık. İzmir'de gördük, enkazlar gördük zaten. Biliyorsunuz ki bir sürü ölümler o tarz zeminlerin olduğu Bayraklı olsun, Bornova olsun, Rıza Bey Apartmanı. Beni şaşırtan bir nokta daha var bu konuda. Mesela Bostanlı'da herhangi bir sorun olmadı. Bostanlı dediğiniz yer sıvılaşma olasılığının çok yüksek olduğu bir yer. Orada herhangi bir sorun olmadı. Bu deprem biliyorsunuz ki saat 14.51'de gerçekleşti. 12 kilometrede oldu. Ve gerçekten sığ bir depremdi. Biliyorsunuz Sisam Adası'nın açıklarında meydana geldi. Belli değerler söylendi. AFAD 6.6 dedi. Kandilli 6.9 dedi. Yani bu değerler konusunda biraz sıkıntılar yaşadık. Ben de bu değerler için belli grafikler hazırlamıştım. Bir numaralı grafiği getirdiğimiz zaman biz bu bir numaralı grafikte gördüğünüz gibi özellikle Bayraklı, Bornova, Karşıyaka gibi yerlerde bu depremi seviye 8 yani sever seviyesinde hissediyoruz. Ve evet.
Tam bu arada araya gelip lafını böleceğim hemen cümleni devam ettirmeden.
YouTube haricinde dinleyenler bu görselleri göremiyor yani podcast olduğu için ama biz programı özelinde bir bu görselleri göstermek istedik.
Evet.
Eğer YouTube dışında bir yerden dinliyorsanız ya da YouTube'da dinleyip ekrana bakmıyorsanız bu görselleri görmek için YouTube'dan bakıp oradan görebilirsiniz diyorum ve sözü tekrardan sana bırakıyorum.
Birinci görselde depremin büyüklüğünden ziyade <clears throat> şiddetinin hangi ilçelere, hangi büyüklüklerde yansıdığına dair bir ben şema hazırlamıştım. Bir jeolog dostumuzdan, Yuri Üstad, kendisi ileride de bizimle podcastlere katılacak. Öyle bir bana bir şema atmıştı gördüğünüz gibi. Ardından ikinci grafiği getirelim. Burada ise İzmir'in sıvılaşma ihtimalinin ve sıvılaşma ihtimalinin az olduğu yerleri gösteren bir grafik var. Buradaki grafikte gördüğünüz gibi karşı taraflar Bostanlı olsun, Bornova olsun, İnciraltı ve Balçova'nın belli bir yeri, Güzelyalı, işte karşı taraf Çiğli, o taraflardaki oturan insanlarımız biraz daha dikkatli olmalı. Daha evlerini seçerken yapı malzemeleri olsun, inşaat olsun, mühendislik desteği almış binalarda otursunlar diye önerebilirim. Yani ne kadar kıyıdan uzaktaysanız o kadar iyi diyebiliriz. <clears throat> Üçüncü görselimizde de aynı şekilde İzmir'in muhtelif bölgelerinde depremin AFAD tarafından yapılmış, İçişleri Bakanlığı tarafından yapılmış grafiğinde nasıl olduğu, nasıl hissedildiği, depremin merkez üssünden deprem dalgalarının diğer bölgeleri nasıl etkilediğine dair bir grafik var. Aynı şekilde yakın yerleri çok fazla etkilemiş. Bir de ben burada 80'li 90'lı yıllarda bir Yunanlı bir turistin gözünden İzmir'in içindeki yapıları ve İzmir'in eski halini gösteren şeyler buldum. Gördüğünüz gibi 80'li yılların sonlarına doğru İzmir'de devasa bir inşaat sektörünün büyümesi, devasa bir yapılaşma. Gördüğünüz gibi karşı taraf kıyıyı görüyorsunuz. Güzel Yalı Konak, Alsancak Limanı var karşı tarafta. Oraları görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi yapılaşma hiçbir kural olmadan, hiçbir yapı denetimi olmadan çığ gibi çarpık bir şekilde büyümeye devam ediyor.
Devamında ise ben özellikle bir fotoğrafa dikkat çekmek istiyorum. Burası Balçova'da bir bölge. İnciraltı'nın bahçeler arasında olduğu bir kısım. Ve buradan bir fay geçiyor. Bu fay zannedersem 1668'te veya 1700'lü yıllarda kırılmış. 7.5'lik bir deprem yaratmış bir fay. Ve bu fayın sağ tarafında gördüğünüz gibi 8-9 katlı yapıların inşaatlaştığı ve önünde de gördüğünüz gibi seralaşma var. Burası aslında imara kapalı bir bölge olması gerekirken termale de yakın bir bölgedir. Hemen Ekonomi Üniversitesi'nin aşağı kısmında gördüğünüz gibi yapılaşmalar çarpık bir şekilde ve uygun mühendislik hizmetlerin alındığını da düşünmüyorum. Çünkü o yıllarda müteahhitlik ve inşaat mühendisliği geleneği çok iyi oturmadığından sıradan rastgele binalar dikildi. Şimdi ise biraz daha farklı bir açıdan bakmanızı isteyeceğim. Biliyorsunuz ki İzmir'in Mavişehir adlı bir bölgesi vardır. Ve bu bölge çok yüksek katlı binalara ev sahipliği yapar. Gördüğünüz gibi bu görselde de bu direkt hemen İzmir'in İnciraltı'yı gösteren kısmından sonraki görselde uygun inşaat mühendisliği desteği verilmesine rağmen kolonlarındaki yapısal deformasyonları, çatlamaları, patlamaları görebiliyorsunuz burada. Aynı şekilde onun da devamında bir fotoğraf daha var. Yani bu kadar büyük ve yüksek katlı yapılarda bile bu kadar iyi çakma kazık üzerine yapılmış, çok iyi mühendislik desteği almış İstanbul Teknik Üniversitesi tarafından destek almış bir yapı etüdü, zemin etüdü yapılmış bir binanın nasıl hasarlar görebildiğini siz de yakından gördünüz. Ardından en son bir belge daha paylaştım. Burada İstanbul Teknik Üniversitesi'nin kürsüsü de İTÜ Zemin Mekaniği kürsüsünün de bir ifadesi var. İzmir Bölge Uygulama Baş Müdürlüğü tarzında. Burada da binanın mühendislik desteği, çok sağlam bir mühendislik desteği aldığına dair bir gerçek, bir belge. En son resim olaraksa ben burada bir dikkat çekmek istiyorum. <coughs> Şöyle ki İzmir'in Bayraklı bölgesinde en çok yıkımların yaşandığı yerde ve ölümlerin yaşandığı yerde biliyorsunuz ki zemin yapısı epey bir sorgulanmıştı. Binaların inşaat metotları, şekilleri olsun. Ve buna yönelik ben de bir ufak bir araştırma yaptığım zaman bu Rıza Bey apartmanında epey insanımızı kaybettiğimiz apartmanın 2000 senesinde ben uydu görüntüsünü Cenk Yaltırak'tan zannedersem buldum.
Samos depremi gördüğünüz gibi Rıza Bey Apartmanı'nın çevresinde sulak bir arazi, bostanlık, sadece bir binanın yıkılması zemine bağlanamaz ama bu binanın aslında mühendislik destekten yoksun olduğunu gösterir. Her zemine göre bina yapılabiliyor sonuçta günümüzde. Şimdi Mavişehir örneği var. Mavişehir dediğimiz yer delta bir yerdir. Ve zemini sıvıdır. Oradaki binalara bir şey olmadı ama buradakine neden oldu? Demek ki burası yeterli mühendislik desteği almadı. Ve gelişi güzel yapıldı. Ekstra olarak altındaki dükkanların da izin almadan kolon kesildiği bu bina yöneticisi tarafından, binada yaşayan insanlar tarafından toplantılarda da dile getirilmiş. Farklı farklı senaryolar yaşandığı biliniyor. Yani bu durumda zannedersem hem belediye hem devlet olarak bizim yapı denetim konusunu ekstra bir incelememiz gerekiyor. Artı
Sözünü kesebilir miyim?
evet, sorun yok.
Görseline baktım da bahsettiğim bina bu görseldeki siyah beyaz kare olan.
Evet, onun hemen olduğu yerde
Tamam.
o binanın sağ tarafını görüyorsunuz zaten. Bir de biliyorsunuz ki depremin yakın olduğu bölgede Sığacık olması lazım. Bir tsunami yaşandı ve kalkıp da yıllarca tsunamiler görmüş olan Ege bölgesinde yıllarca tsunamiler yaşamış medeniyetler olsun, işte Antik Yunan, Helen olsun. Tunç Soyer kalkıp da biz daha önce hiçbir şekilde tsunami yaşamadık, bilmiyoruz gibi bir ifade kullandı. Bu da aslında İzmir hakkında, İzmir'in coğrafi yapısı ve İzmir'in geçmişiyle, geçmiş jeolojik yapısıyla alakalı ne kadar bilgisiz olduğunu gösteriyor. Celal Şengör 2017 senesinde bas bas İzmir'de ve Ege'de, Muğla taraflarında ve Akdeniz'in yakın olduğu yerlerde tsunamiler yaşandığını anlatmıştı. Ve kalkıp da bu kadar cahil bir ifade kullanarak biz daha önce tsunami yaşamadık, bilmiyoruz gibi bir ifade kullanmıştı. Ben bunu ayrıyetten eleştirmek istiyorum. Ayrıyetten de İzmir İnşaat Odası'nı eleştirmek istiyorum. Şehrin tamamının bina envanteri çıkarılmamış. Bunu hatta İzmir İnşaat Odası Başkanı kendi ağzıyla da Habertürk'te söylemişti. Yani durum bu. Hem sivil olsun, siviller olsun hem de belediye olsun bu konuda ilgisiz. İnsanlar da mal hırsları yüzünden evleri satılmasın, evleri yıkılmasın diye hiçbir şekilde yapı denetimi yaptırmıyorlar. Sonuçlar da Rıza Bey Apartmanı'ndaki insanların kaderi gibi oluyor. Benim bu konuda kullanabileceğim ifadeler bu kadar.
İfade edersen, açıklarsan sevinirim. Depremden sonra şu anda yeniden toparlanma süreci nasıl?
Aslında şehre çok aşırı büyük bir etkisi olmadı belli bölgeler hariç. Aynı şekilde hayat normal akışında, pandemi döneminde nasıl seyrediyorsa devam ediyor. Bir sorun kalmadı. İşte şu anda enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor hala bildiğim kadarıyla. Bayraklı bölgesinde, özellikle Bornova bölgesinde. Şu an hayat normale döndü. Aslında bu deprem İzmir'e bir mesajdı. İzmir'e bir mesajdan ziyade İzmir biliyorsunuz çok tektonik aktivitelerin yüksek olduğu bir bölgede bulunan bir şehir olduğu için ve liman kentleşmesi ufak bir alana yerleştiği için depremlerden zamanla geçmişte çok etkilenmiş. Hatta bundan 50 sene önce Saat Kulesi'nin bir kısmı yıkılmış. Gerçekler, tarihsel kayıtlar olsun bunu gösteriyor. Asıl tehlike Helen Yayı, bu Girit'in olduğu yerdeki kısımda 9'luk bir deprem. Orası biliyorsunuz dalma batma zonu. İzmir'in nasıl etkileneceği, şehrin tsunami'den nasıl etkileneceği konusu veya bu konu hakkında hiçbir şekilde belediyeden veya inşaat odasından bir çalışma duymadım. Ve bu deprem 1-2 dakika sürdüğü zaman İzmir'e ceset torbası yetiştiremeyebiliriz. Bu gerçeği hatta jeolog olan, ileride podcastlerimize konuk olacak olan Nuri Üstad da sık sık dile getiriyor, sık sık dikkat çekiyor. Ve bizim her zamanki gibi belediyelerimiz olsun, hükümetimiz olsun uyuyor. Bu bir gerçek.
Armi, sen tsunami'den bahsettin. Belki tam olarak depremle ilgili değil ama İzmir'i de büyük ölçüde ilgilendiren bir konu olduğu için sormak istiyorum. Küresel ısınmayla deniz seviyeleri yükseliyor ve anladığım kadarıyla bu İzmir'i çok büyük ölçüde etkileyecek. Hatta İzmir'in bazı semtleri tamamen su altında kalma tehlikesi yaşıyor. Bu konuda herhangi bir çalışma var mı? Bir haber aldın mı bu konuda?
Yani biliyorsunuz ki bu depremde İzmir 15 santim aşağıya çöktü. Samos Adası, Sisam Adası'nın olduğu kısım 15 santim yükseldi. Öyle bir çalışma duymadım. Ama şöyle bir gerçek var. Özellikle grafiklerde de gösterdiğim gibi Çiğli, Bostanlı Karşıyaka hattı ve o Güzelyalı sahili deniz yükselmesinden etkilenebilecek yerler arasında. Büyük bir tsunami gelirse oradaki binalar, oradaki zeminler su altında kalabilir ki bunun örneği Gölcük depreminde 7.4'lük 999'da 0302'de gerçekleşen 17 Ağustos depreminde de görüldü. Gölcük'teki sahilin belli bir kısmı ve belli binalar suyun altında kaldı.
Böyle bir gerçeklik var ve buna yönelik herhangi bir çalışma olduğunu duymadım. Yani belki yanılıyor da olabilirim. Belki bilmediğim bir çalışma da olabilir. Ama ben kendi açımdan bakacak olursam herhangi bir çalışma duymadım.
Yani şu an ben haritaya bakıyorum da 2050'deki olası durum diye bahsediliyor. İzmir'de Alsancak'a bakıyorum. Adliye ile Gazi Hastanesi arası tamamen su altında kalacak. Ondan sonra
Evet, orası dolgun.
Karşıyaka'nın bir bölümü, şöyle diyeyim sana, ne yazıyor burada? Yani Karşıyaka kıyısı komple su altında kalacak 2050'de. Herhangi bir önlem alınmazsa korkunç yani. Eğer depremle bu seviyeler daha da düştüyse belki 2050'ye kadar da sürmez.
Yani evet, büyük bir sıkıntı var. Onun için yani ben İzmir'deki insanlara şunu önerebilirim. Biraz daha tepelik yerlere, mesela Gümüşpala olur, Bornova'nın Evka olabilir, Balçova'nın yüksek kısımları, Narlıdere, Narbel yüksek kısımları olabilir ya da Buca, Gaziemir taraflarında daha düzgün zeminlerde iyi mühendislik hizmeti almış binalarda oturmalarını tavsiye ederim. Ki zaten sevgili inşaat odamız da yalnızca Seferihisar'la Balçova'nın bina envanterini çıkarmış. İzmir yapı stoğu olarak çok berbat bir yer. 50 yıllık, 60 yıllık binalar hala sıvılaşma riskinin çok yüksek olduğu yerlerde duruyor. Ve bu binalara şu anki depremde bir şey olmasa bile ileriki depremlerde olabilir ki helen yayı tehlikesi var. Öyle bir şey olursa 2 dakikalık bir depremde İzmir'de çok büyük ölümler, çok büyük sıkıntılar yaşayabiliriz. Ki biliyorsunuz ki İstanbul'da el kulağında deniliyor. Şurada bir aydır adam gibi enkaz kaldıramadılar. O kadar fazla bina yıkıldığı zaman durumu siz düşünün. Ceset torbalarını siz düşünün. Yani çok sıkıntılı bir durum bizim açımızdan.
Vallahi yazık günah. O paylaştığın görseller arasında o video vardı. Ben o videoyu izledim. Yani İzmir ne kadar güzel bir şehir. Yani zaten güzel bir şehir de her zaman ama o zaman baya baya hani herhangi bir Güney Avrupa, modern bir Güney Avrupa şehri olarak görünüyor. Umarım bu çirkinleşme devam etmez ve doğal afetlerle fazla bir hasar, bir tahribat yaşanmaz inşallah.
Yani umarım. Ama kentsel dönüşümün gelmesiyle bu bir nebze düşük seviyelere indirgenebilir. Ama şimdi kalkıp da binlerce bina yıkıp binlerce bina yapmak ise gerçekten çok zor. Bunu öncelikle kendi vatandaşlarımızın da farkındalığıyla yapmamız lazım. Mesela bir insan kendi binasından şüphelenip belediyeye veya ilçedeki işte devlet kurumlarıyla iletişime geçip bir şekilde yıktırabilir veya karot testleriyle binanın kaç C betona sahip olduğu, yani santimetre kare başına taşıdığı yük miktarını basınçlı bir şekilde test ettirebiliyor. Belki burada yanlış bir ifade kullanmış olabilirim. İnşaat mühendisleri düzeltsin. Böyle testler, böyle imkanlar aşırı maliyetli değil. Sonuçta binalarda bir sürü insan, bir sürü çocuk yaşıyor. Can güvenliğinizin iyi olması, yani <laughs> canınıza değer veriyorsanız şayet bunu yaptırmasını öneriyorum insanlara. Kim ölmek ister sonuçta? Şahsen ben ölmek istemem.
İzmirli takipçilerimize duyurulur.
Yani teşekkür ederiz. Gayet güzel açıkladın hepsini. Buradan tekrardan hem İzmir depremini hem Elazığ depremini yaşayan vatandaşlarımıza hem Manisa'da da oldu. Yani genel olarak aslında tüm bu afetleri yaşayan vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyelim. Ölenlerine de Allah'tan rahmet dileyelim. Umarım böyle şeyler yaşamayız, zamanında tedbirini alıp, yani hep bu lafta kalıyor ama umarım zamanında gerekli tedbirleri alıp bir sonraki afetlerde kimsenin burnu bile kanamadan hayatımıza devam edebiliriz.